Hadi bakalım.
Ristretto, espresso, lungo, americano, flat white, latte macchiato, lokomotif macchiato, macchiato, soki macchiato cafe.
Hangi boy olsun? Tol Grande Venti.
Tol Grande Venti bitti gitti hadi la.
Bisikletime sıkanın başı sağ olsun kardeşim. Bak bu saatten sonra af yok ha.
Bu bisiklet durmuyor bu arada, sıkıntı.
Bir mermi geldi gibi hissettim. Bisikletime yapmasaydınız keşke bak. Bana sorun olmadı yani. Vurdunuz eyvallah da. Ölmezsem sıkıntı. Hadi bakayım. Yallah. Ha gördüm seni.
Tost yiyen kedi.
Evet. Tost yiyen kedi demek ha. Olur öyle ya. Tost yiyen kedi nasıl oluyor ya?
Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Bir de giriş yapamıyorum. Çünkü bozuyorum bütün fokusumu.
Kesin ondandır abi zaten. Yani utanmanla alakası yoktur.
Utanmıyorum kardeşim. Ben senin hayatta yaşadığın gün kadar video yükledim YouTube'a.
Kendi ağzınla söyledin abi, ben sizin yanınızda yapmaya alışamadım daha diye, hatırlıyor musun bir ara?
Alışamadım değil çünkü aradan bir tanesi kahpe gibi gülüyor diye. <laughs> Biri horluyor.
Abi burada girdin sen videoya. Keş ne haber kanka?
Bak işte nasıl giriyor.
Kanka s**tir ol git bak.
Duyuyor muyum?
Abi devam etsene sen, sen bizi duymuyorsun.
Devam et abi, sen bizi duymuyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşı.
Alo alo.
Ha işte bak bu bahsediyordum ben. Ay anasını. Oyunumuza hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermem gereken bir olaycık var. Yepyeni bir tavacık. Bu, bu, bu saniyeden sonra iki dakika boyunca konuşan kim varsa orası.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.
Ya niye öyle tarıyorsun ya?
Allah Allah Allah.
Abi inemiyorum.
Patlayacak.
Minute later. Arabanın haline bak ya.
Allah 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 Allah. Ramazandayız. Aa!
Seni hiç bırakmayacağım.
Ben plata kasıyorum.
Demiştin, bana demiştin. İnanıp seni sevmiştim. Sevmiştim, yalanına ben uymuştum. Uymuştum.
Aa bu ne? Ne güzel yapmış.
Malım ben.
<laughs> Kızmış ama.
Hayatımı sen çaldın, sen çaldın.
Dertli.
Kalbimi benden aldın. Sen aldın beni yarı yolda bıraktın.
Bir dakika abi, etkilemeye çalışıyorum.
Bıraktın ah, yalancı.
Üç evetle uğurluyoruz.
Allah.
Lan tele... Oha.
Oha.
Oğlum dünyada ilk yapmış olabilirim ha.
Aferin. Hemen üstüne oturtup.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Let's go!
Hazır mıyız? One, two, three, four.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Bu gece büyük otuz bir var.
mister Joben.
Oy. Oy.
Oy. Şimdi Şey şey bu üç atlıyor mu?
bir işimiz daha uzun.
üç atlıyor mu? iki mi atlıyor? üç mü atlıyor?
Atlıyor.
Atlıyor, atlıyor.
O zaman atladı.
Bas sekiz.
Ananı s**eyim. Gene yarra.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? sekize geçmesi için bence zorla üç, yani üç parça daha mantıklı olur baştan başlayacağına.
Bastım o zaman.
Hadi lan. Hadi lan. Ya sen gülme gülme.
Gülüyorum.
Gülme. Hadi oğlum sekiz. Hadi oğlum sekiz. Ananı be.
Hay ananı.
Tolga sen olsan şu an hızla mı basardın, U C mi yüklerdin?
Direkt hızlana bas.
Tekte düşme. Ya bu bomba niye böyle yapıyor? Hayda atamadım ha. Neyse şu gider mi bir bari?
Gitti.
Ya bu ne ya? Ha, evden çıkmayacağım diyorsunuz. Çok yer değiştiriyorsun ama ya. Biliyor bak bombaya bayılacağını.
Oy geldi. Aa yere sekti.
Bak hele adam M yirmi dört çıktı ya, bırakmıyor he. Adam taramıyor ya. Kardeşim var ya, fullleyeceğim orayı, fullleyeceğim. Bekle, daha bitmedi. Onlar ara sıcaklar.
Ersin Yekin.
Ana yemeğe geliyoruz şimdi. Molotof yiyeceksiniz birazdan bakayım.
O iki kişi düştü.
Öyle bir dünya yok lan. Öyle bir dünya yok lan.
Lan zıp zıpı.
Bunlardan temiz çekelim. Çek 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 çek. Sövüyoruz. Kızmış lan bu.
Kız mı lan o?
Kızmış lan.
Rus gacı abi.
Hay anasını satayım.
Gacı lan gacı. Hanımefendi kusura bakmayın, özür dileriz ya. Bilseydik gacı olduğumuzu daha farklı, daha farklı denerdik, şey denerdik.
Hayda.
Eee nasıl giriyoruz videoya? Kardeşim kamerayı çevir dur bulamam.
Hay anası.
Susun lan sus! Biraz video çekene saygı ya. YouTuber'a saygı yok mu?
Ya hadi biz.
Sen o misafir sen değilsin. Bir de bu videoda sarı dolar yiyormuşuz. Harbiden.
Hay ananın am.
Alihan orada sesimi incelsin.
YouTuber'a saygı yok mu?
Bir canımızı basalım. Şurada güvenli bir yer. İki kişi kalmış arkadaşlar. Dev gibi yerde. Ah!
Baba bak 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 bak. Tam saniyeli bak.
Bu editi Yasin Erkan mı yapıyor yoksa Ersin abinin editörü mü yapıyor? Yani bunu şu an bunu merak ettim ya.
Baba bak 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 bak.
Patlıyor?
Tam saniyeli bak. O bomba arkadaki nasıl gitti bomba ya?
Yani.
Adeta adeta dedi, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Yeter yeter.
Üf, tak tak
Bir tak bakayım şunları kanks. Baro yine aman Suriye mülteci gibi giydirmişsin bak şu karakter.
Aa, su haznesi boşalmış. Hemen su dolduralım.
Su haznesi mi boşalmış?
Evet, su boşalmış.
Alihan'ın yapacağı burada böyle Sinan Engin çıkıp böyle yapacak. Aa! Oğlum şu Lungo'nun akışına bak.
Duman çıkıyor. Kanka bize bak. Şurada seni öpsem acaba görünür mü?
Öpme beni. Aynı sahnenin de.
Gel buraya. Vay şekil yapıyor. Taktik yapıyor. Ah bayıldı. Evet. Evet öldürme mesajım geldi. Şimdi bir de. Wow, bu nedir? Oy headshot yedi.
Kardeşim. It's not, it's not, bro. It's not Fast and Furious.
Yes, I don't.
Nasıl ama? Ya biz oğlum ön keseriz ön.
Ya çocuklar ya.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bizden de şöyle bir fotoğraf alırsın Alejandro.
Benim şuraya koysa fileye çok komik olur bu arada.
Kabak fotoğrafları nasıl çekiliyor? Böyle çekiliyor arkadaşlar.
Kabak, kabak resmi çıkartıyor.
Kapak resimleri nasıl çıkartılıyor?
Bir tane, bir tane de şöyle.
Artık bir tane de vurmuş gibi yapalım. Bu, bu arada gerçekten bu, bu arada gerçekten döküm tava arkadaşlar. Bu gerçekten parçalar.
Oğlum ne arkadaşları buraya koyacak mısın?
Koysun.
Fulle kardeşim. <laughs> Katliama gidiyoruz.
Two hours later.
Burada birileri ölmüş.
Bu arada Lamborghini Toros çok kötü. Teşekkürler bu detay, bu gereksiz bilgi için. Ee... Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum.
Ya da bir tam
Çok iyi, neresi kötü? Ee, arabayı kullanırken çok fazla sağa sola kayıyor.
Baygın gördüm yolda, öldürdüler mi? Aa yok, öldürmemişler.
Aa orada orada.
Kanka beni koruyun.
Oh. What?
Baksana. Tahminim direksiyonla oynuyor.
Abi abi neresi?
Ne yapıyor kardeşim bu?
Bence direksiyonla oynuyor. Benim tahminim.
Çocuk saldı artık. Çocuk saldı.
Lan o.
Abi ne oldu?
İlla gel diyor.
Ulan sana vurayım derken yanlışlıkla bana vurdu ha. Sniper da deniyor. Ne yapıyor oğlum?
Abi kapı
Ne bak? Bro bro bro. Basıyor. Oğlum bu bot değil ha.
Değil değil, gerçek adam.
Takılı kaldı abi.
Niye böyle bu adam? Niye böyle olmuş? Abi böyle oyuncu var mı harbiden ya?
Aa! Ya biliyorum böyle bir şey yapacağım.
<laughs> Manyak ya. Oyunda gerçekten böyle adamların hala olduğunu bilmek bana çok tuhaf geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.